Bu kürsüde vaaz edilmez. Bu kürsüde ders yapılmaz. Bu kürsü sohbet kürsüsüdür. Sohbet <clears throat> dinleyenlere göre değişir. Bakmışsınız ki biz Medine-i Münevvere'ye doğru giderken dönmüş bir Ağrı ziyareti yapmışız. Bir Erzurum yapmışız. Oradan tekrar Medine-i Münevvere'ye dönmüşüz. Sohbet öyledir. Ben rahmetli Gönenli Mehmet Efendi Hazretlerinin Sultanahmet'teki bir sohbetine katılmıştım. O da sohbet ediyordu, vaaz etmiyordu ama ben onu vaiz zannetmiştim. Baktım rahmetli hocamız mübarek zattı. Bir dereden konuşuyor, bir tepeden konuşuyor. Allah Allah ya bunu çok methettiler ama işte bir şey yokmuş falan diye kalbimden geçirirken benim 10-15 sene meşgul olduğum, kafam meşgul eden ama cevabını bulamadığım bir sorunun cevabını verdi bana o esnada. O zaman çok mahcup oldum. Dedim sen ilaç dağıtıyormuşsun, benim haberim yok kurban. Yani ben seni normal vaiz efendiler gibi başlayacaksın A'dan Z'ye kadar bir konuyu kompozisyon yazar gibi anlatacaksın zannediyordum diye. Onun için sohbet farklı bir iştir. Sohbet meclisinin lideri, reisi Mürşidi Kamil Gavs-ı Sani Hazretleri'dir. Bu meclis onun meclisidir ve bu mecliste çeşitli kalp hastalıklarına da ilaç verilir. Bunun için sofilerin, o cemaatin hazır bulunanların çok uyanık ve talepkar olması tavsiye edilir. Yani ne kadar uyanık olursa, adab, edep de çok önemlidir. Adab ve edep çok önemlidir. 1979'da ben Erzurum'da bu kapıya intisap ettim. Köse Emir Mahallesi'nde bir yerimiz vardı, sizin burası gibi. Bir amca vardı. Her gün Hatme-i Hacegan'a gelir katılırdı ama sesinin rengini bilmezdik, hiç konuşmazdı. Ve tepeden tırnağa edep timsali bir adamdı. Bir gün Hatme-i Hacegan sırasında güm diye bir ses duyduk. Hatme bittikten sonra baktım ki o bey amca boylu boyunca yatıyor yerde. Benim hocam vardı rahmetli Hacı İbrahim Uysal. Hemen oradaki arkadaşlara tembih etti. Dediler ki, dedi ki bunu götürün evine, hanımına tembih edin. Buna bol bol su versin. Başka hiçbir şey vermesine gerek yok ama susuz bırakmasın. Adamın kollarından, bacaklarından tuttular karga tulumba, evi de yakındı. Evine götürdüler. Bir hafta görmedik onu. Bir hafta hiçbir şey yemeden yatmış. Hanımı pamukla devamlı su vermiş ağzına. Bir hafta sonra geldi ki bal mumu gibi bir adam olmuş. Sapsarı böyle, o kadar güzel bir adam olmuş ki kendisine hayran kaldık. Ben hocama sordum o zaman, Allah rahmet etsin ona da. Dedim ne oldu kurban?
Dedi ki hatme başladı, bir nur geldi. Halkanın üzerinde dolaştı, bir iki tur attı. Ben istedim ki bana gelsin ama gelmedi. O adama dedi karar kıldı. Yıldırım çarpmış gibi tepesinden girdi tırnağına kadar. Dedi nur hararetlidir. Onun için tembih ettim ki hanımına buna su versin. Yoksa adam hararetten ölürdü.
Haydi.
Tepeden tırnağa adamı nur etti. Peki neden ona isabet etti diye sordum. Edebinden kazandı dedi o. Edepli bir tavır. Onun için buralarda dikkat etmek lazım. Bu mecliste oturuşumuza, kalkışımıza, kalbi halimize dikkat etmemiz lazım. Çünkü burada büyükler geziyor, avcılar geziyor, avcılar, kalp avcıları dolaşıyor. Onlara dikkat etmek lazım inşallah. Peygamber